Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi bakalım dileklerinizi tutun. Sizler için neler çıkacak? Geleceğinizle, geçmişinizle sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz destekler için de ayrıca çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Abonelikleriniz ve beğenmeleriniz için. Şöyle fincanınızın içinde ayrıca şöyle bir göstereyim. Siz de görün. Bakın bir kadın bir erkek ağlıyor arkadaşlarım burada. Birisi ayrılmış arkadaşlarım burada. Bakın hemen bir kadın buna bir nedeni olmuş, yani ayrılma sebebi olmuş. Bakın burada bir kadın, bir kadın, bir erkek çıkmış. Ayrılmalarına sebep olmuş bu kadın. İki kişinin ayrılmasına. Bakın burada birazcık böyle kalp kabarıklığınız çıkmış. Bir şeye hemen üzülmüşsünüz, geçmişsiniz. Yani bir kalıcı bir üzüntü değil arkadaşlarım. Bir şeye bir anda şoklama gibi bir şey yaşamışsınız. İki tane kısa yolunuz var arkadaşlarım. Bakın üç tane isteğiniz birbirinize bağlantılı. Birbirine bağlantılı bu üç isteğiniz yolla da alakası var. Ve yoldan gelecek de paranız var arkadaşlarım. Sizin ufak bir paranız var ama işinizi şu anlık işsizkene görecek işsizler için. Yani işsiz olana bir parça bir para gelecek arkadaşlarım. Bu arada kariyerini böyle ön planda tutmaya çalışan bir erkek var. Yani tamam sevdiğine, eşine zaman ayırmaya çalışıyor ama bu erkek kariyerini daha çok ön planda tutmaya çalışıyor. Çünkü birazcık maddiyat olmazsa huzur da olmaz gibilerinden mantıklı düşünen bir erkek bu erkek. Yere düştüğü şekilde böyle hani bir avuç toprakla kalkar derler ya, öyle bir tipte bir erkek bu insan. Hem de tutumlu, yani har vurup harman savurmayan bir tipi var bu erkeğin. Hafif böyle zayıf, çok kilolu bir erkek değil. Bir insana böyle gel dedikçe inadına geri adım atıyor arkadaşlarım. Bir insana böyle bir haber gönderiyorsunuz, mesaj gönderiyorsunuz. Bakın gel dedikçe geri adım atıyor. Birazcık kendinizi böyle geri çekerseniz o insan sizin üstünüze gelmeye başlayacak. Yani meraktan dolayı size adım atmaya çalışacak, gelmeye çalışacak. Burada da M harfinden bir insandan arkadaşlarım böyle bir haberiniz var. Kocaman bir gördüğünüz gibi bir M harfi oluşmuş. Böyle karşınızdaki kişiye karşı böyle hasret, özlem duyuyorsunuz arkadaşlarım. Kalp kırıklıkları ne kadar da kalp kırıklıkları olsa da özlem ve böyle sevgiyle yaklaşmak istiyorsunuz. Çok özlemişsiniz. İçinizde böyle yani gelse bir dünyalar benim olur gibilerinden düşünceleriniz var.
Böyle bahçesini böyle düzene sokacak bir insan var arkadaşlarım burada. Yani bir bahçe temizliği, böyle taş mı döşettireceksiniz, böyle tel mi gerdireceksiniz, böyle bahçe düzeni gibi bir şey gördüm. Kürekler, kazmalar, bakın bir erkek var burada, yanında da arkasında bayan durmuş. Ya da bahçeniz var. Oraya böyle bir düzen şekile sokacaksınız. Korka korka bir dişçiye gideceksiniz arkadaşlarım. Dişlerinize iki tane diş gözüküyor. İki diş yaptıracaksınız. Ya dolgu mu yaptıracaksınız, çekim mi yaptıracaksınız? İki tane diş gördüm arkadaşlarım. Böyle hırslarla böyle çalışan bir insan var. Aşırı bir hırslanmış. Yani bu isteğime kavuşacağım ben diyor. Yani başka bunun bir çaresi yok. Bu hırslanıp bu istediklerimi elde edeceğim diyor arkadaşlarım. Bir erkek kafaya takmış. Bazı insanların kendilerini böyle başarısız ve güçsüz görmesine artık katlanmaya tahammülü kalmamış. Ben herkese karşı kendimi göstereceğim. Bileğimi göstereceğim diyor çalışarak diyor. Çalışarak değil aslında, beynini çalıştırarak bazı şekilde paraları kazanacak arkadaşlarım. Bileğiyle kazanmayacak, beyniyle kazanacak. Bir spora yazılmaya çalışan bir insan var arkadaşlarım. Şu 15-20 günde aklındaymış bayağıdır. Bakın burada bir spora yazılacak bir insan var. Sanki böyle bisiklet aleti, böyle koşu bandı, değişik bir aletler var. Bir hani sağlık açısından da vücudunu toparlamak, sertleştirmek amacıyla da böyle spora gidecek bir insan var. Ya da bırakmış, bir ara vermiş, tekrardan başlayacak böyle halter malter kaldırmak için böyle ağırlık kaldıran bir spor aletleri gördüm arkadaşlarım ben burada. Saçlarını kestirecek bir bayan var arkadaşlar. Burada bunalıma girmiş. Bakın uzun bir saçları var. Şeyden, sırttan aşağıda. Biraz kesim yaptıracak. Bir imza için çağrılacaksınız arkadaşlarım burada. İmza attırmak için çağrılacaksınız. Böyle çok para harcıyorsun gibilerinden böyle atışmalar oluyor bazen evde. Oğlunuz, kızınız ya da karı koca olabilir. Böyle koliler hazırlanmış, hanenize kargoyla koliler gönderilecek arkadaşlarım. Sanki böyle bir kışlık bir şeyler yapmışlar. Hani böyle zeytin mi, peynir mi, gıda üstüne gelen bir paket olacak arkadaşlarım sizin. Gıda üstüne gelecek. Bunlar da bayağı bir sizin işinizi görecek. Bakalım tabağına da bakalım neler çıkmış. Kafasına çiçekler takan bir insan çıkmış arkadaşlarım burada. Hani böyle papatya tacı olur ya, aynen o şekilde çiçeklerle yapılmış böyle bir taç var arkadaşlarım. Papatyadan taçlar gibi.
Mutluluk tacınız olsun inşallah taktığınız taç. Huzurunuz, hiç huzurunuz, mutluluğunuz bozulmasın. Bakın burada bir stiletto tarzı bir ayakkabı var arkadaşlarım. Stiletto A harfinde bir bayan stiletto bir tarzı ayakkabı giyecek arkadaşlarım. <clears throat> Topuğunun altında hemen bir A harfi yazmış zaten. Şapkalı bir insanla bir görüşmeniz olacak arkadaşlarım. Ya da bu şapkalı bir insanla görüştükten sonra bu sanki böyle biraz da aslında denizciliği kazanmış ya da kazanacak bir insan var. Bakın burada bir yaşı küçük çünkü bu insanın evlenmeye hazır hissetmeyen bir insan. 18'li 22'li yaşlarda olabilir, 25'li yaşlarda mesleğini yeni alacak bir insana benzettim ben bu genç erkeği. Ve burada da dışarıdan bakın iki tane zayıf, iki tane kadın müdahale ediyor. Hani lafıyla sözüyle size görümceniz veya ablanız olabilir veya eşinizin ablaları olabilir. İşte her kimse akrabalarınızdan yani böyle biraz çok hani sizin hanenize karışan gördüm. Böyle lambalar alıyorsunuz arkadaşlarım evinize. Ayize ya da böyle lambalar böyle değişik bir gittiğiniz yerden ya da böyle bir süs eşyası gibi lambanın üstüne geçirilen kılıflar olur böyle bazen. Onlardan da olabilir. Bakın burada arkadaşlarım biraz kilolu bir bayan ellerini açmış sizin hanenize dua ediyor arkadaşlarım. Bakın bu kadının duasını çok çok alıyorsunuz. Dokuzlu rakamlar arkadaşlarım bakın. Dokuzlu rakamlarda böyle çok hayatınızda bir değişiklikler olacak. Siz de bunu gözle göreceksiniz. Gözlerinden böyle katarak ameliyatı olacak bir insan var sanki arkadaşlarım. Ya da ertelemişsiniz olacak arkadaşlarım. Bu bir erkeğe benziyor. Katarak ameliyatı olacak gibi arkadaşlarım. Sanki babanız mı, dedeniz mi? Öyle bir şey gözüktü. Çok böyle karşı tarafa sabır çok göstermişsiniz arkadaşlarım. Aşırı tahammül, aşırı bir sabır göstermişsiniz. Sabır gösterdiğiniz halde bu şekilde şımarık şekilde davranmış karşı taraf size karşı. Bir davetiye gibi bir şey dağıtılacak arkadaşlarım zarfın içinde. Çoklu böyle zarflar dağıtılacak. Ya böyle mevlid gibi bir şey yapacaksınız ya sünnet gibi bir şey yapmayı düşünüyorsunuz. Böyle çoklu bir zarfların elinizden çıkacak, dağıtılacak. Düğün yapmayı düşünenler, sünnet yapmayı düşünenler, mevlid yapmayı düşünenler bir kart gibi bir şeyler bastıracak. Ha, kart gibi derken zarf da olmayabilir ya da böyle bir dükkan, mekan açılımı olur. Kart vizit bastırılır ya da kart vizit ya da reklam amaçlı broşür dağıttırıyor olabilirsiniz. Ben çoklu kağıtların dağıtıldığını gördüm arkadaşlarım. Belki de bir mekan açılımı için kart vizit bastırıyorsunuzdur reklam amaçlı.
İşinizden dolayı arkadaşlarım böyle bir yolculuğa gidip geleceksiniz. Yani bu sizin işinizle ilgili olacak ya da dışarıdan bir iş bulacaksınız. İşinizle ilgili bir yere gidip geleceksiniz. Yani maddi imkanları çok iyi olan bir erkek çıkacak arkadaşlarım. Bu da sizin kafanızı karıştıracak. Bir gönlünüzde ateş varken, yara varken, bir başkasını düşünürken karşınıza bu insanın çıkması da aslında sizin için mucize olacak. Gelmezse gelmesin artık yeter be diyeceksiniz. Hani bana belki bu insanı unutturur diye aklınızdan geçirip bir adım atmayı planlayacaksınız. Bu insanın karakterini çok beğeneceksiniz. Bakın bu insanla sizi biri tanıştıracak, karşınıza çıkacak böyle bir insan. Karşı tarafla bir uzlaşma olacak. Düşündüğünüz bir insanla maddi olarak arkadaşlarım bir uzlaşma olacak. Ya size verecek bir nafakası olacak ya da tazminatı olacak arkadaşlarım. Bu insanla bir uzlaşma gerçekleştireceksiniz. Bu parayı da alacaksınız. İki taraf da memnun olacak arkadaşlarım. Bugünlük bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de açarsanız, tümü yaparsanız benim bütün fallarımdan haberdar olursunuz arkadaşlarım. İyi günler diliyorum. Hepinize görüşmek üzere.